Selamlar. on altı Kasım Pazartesiden herkese merhaba. Evet, yürüyüş. Tabii ki ne yapacağız? Havayı güneşli gördüm. Şöyle biraz yürüyeyim dedim. Kampüste ders arası. Tabii diyeceksiniz kampüste burayı nereden buldun? Ee, burası fidan dikimi yaptığımız bir yol. Kampüsün üstüne doğru gidiyor. Nizamiye'nin oradan, yani giriş kapısının oradan girdikten sonra sağa doğru giderseniz böyle bizim üniversitenin sınırı boyunca daha yukarıya, tepeye doğru çıkan bir yol. Hep aynı yolu dönmekten sıkılıyorum. Burası nereye gidiyor da merak ediyordum. Merakımızı giderelim. Hem de yokuş tırmanmış olalım. Değişiklik olsun. Şöyle kampüsü görebilirsiniz aşağıda. Evet. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bende çok bir şey yok. Sabah derslerimi yaptım. Ayırma işlemleri dersi vardı. Dersi bitirdim. Şimdi öğleden sonra yüksek lisans dersi var. Ders başlayana kadar şöyle bir yürüyüş yapalım dedim. <clears throat> Değişiklik. Uzun zamandır da yürümüyorum. Aralıklarla çok. En son işte çektiğimde video gördünüz. Pazar günü müydü? Su için gitmiştim. İyi oldu. Şöyle yine. Şimdi daha yükseğe çıkıyorum. Daha güzel bir manzara olacak. Umarım ki. Bu tarafta böyle. Şu karşıdaki yeri merak ediyorum. Bir alanı düzelttiler ve oraya binalar yaptılar. Evet. Sıcak oldu. Güzel, güneşli bir gün. Şey yapıyor insanı. Isıtıyor güzel bir şekilde. Sırtım ısındı. Bir de yukarıya doğru gidiyorum ya. O da şey yapıyor.
Zorlayınca vücudu yavaş yavaş ısınıyorsunuz. İleride de bir şeyler var. Nedir? Göremedim. Anlayamadım. Sanki hurdalık gibi bir yer mi var bilmiyorum. Daha önce böyle yukarıya gitmedim. Karşımıza ne çıkacak bilemiyorum artık. Ne konuşalım? Vallahi aklıma hiçbir şey gelmiyor her zamanki gibi. Ne konuşalım deyince gelmiyor zaten. Bir şeyler seyrediyorum. Bazen YouTube'da takip ettiğim birileri oluyor. Aa diyorum bak evet bu konuda çok doğru. Bundan da bahsetmek lazım. <laughs> Gelmiyor aklıma. Sabah birisini dinliyordum, şey diyor. İşte Türklerin diyor Araplara yeniden diyor e, Müslümanlığı öğretmesi gerekecek diyor. Çünkü diyor Araplar diyor çocuklarını diyor hep diyor yurt dışına gönderdiler diyor. E, tamamen diyor kendi müfredatları da diyor e, dini eğitim vermeyecek şekilde dizayn edildi diyor. Dini eğitimden kasıt temel dini eğitimi söylüyor. Yanlış anlaşılmasın. Abdest almayı, namaz kılmayı e, öğretecek e, olmamızdan bahsediyor. Yani <laughs> insan inanamıyor böyle şeyleri. E, design öyle güzel ki Arap demek Müslüman demek değil mi? Bilmiyorum ya, bana öyle gelir. Sizin için belki farklı olabilir. Ama Arap deyince, ha, o da onu diyor. Arap demek diyor Müslüman demektir diyor. Araplar diyor biz Arabız. Ee, Arap milliyetçiliği diye bir şey yoktur diyor. Arap demek Müslüman demektir diyor. Eh, Müslüman kimliklerinin yok olduğundan dem vurmuş. Bunu söyleyen Mısırlı bir gazeteci. Şey değil yani. Türk birisi değil. Mısırlı bir gazeteci bundan bahsediyor. Evet, oraya şeyleri yığmışlar. Çöpleri yığmışlar. Çöp derken ee, metal çöp. Hurda. Yani şuradan bahsediyorum. Hurdaları yığmışlar. Ben de şöyle çok kenara gitmeden şöyle zaten tele kadar geldik. Ve aşağıyı size çekeyim. Şu aşağıda bacaları gözüken yer makine kimya endüstrisi. Yapraklı yol işte. Bu yol böyle Yapraklı'ya gidiyor. Bizim kampüste buradan böyle gözüküyor. Biraz daha yürüyelim bakalım. Ah, şurada uçan bir kuş var. O işte şey, avlayan tip kuş yani, artık şahin midir, doğan mıdır bilmiyorum. Evet, buraya şeyleri yığmışlar. Eski sıralar, e, masalar filan atılmış. Evet.
Termosifon görüyorum bir tane. Brülör gördüm. Çamaşır makinesi gördüm. Kapılar, camlar. Evet. Şöyle bir tepeye doğru gidelim. Evet, burası da boşaltma alanı herhalde. Daha yukarılara gitmeyeceğim zaten. Ha, buradan toprak almışlar. Şöyle alanı açmışlar. Bir şey için toprak almışlar. Böyle kampüsümüzü tepeden, buraya hiç daha önce çıkmamıştım. İlk kez çıktım. İşte şu aşağıdaki yoldan genellikle bana yakın olan yoldan yürüyüp gidiyorum. Gene öyle yürüyeceğim. Böyle değişiklik olsun. İnsan hep aynı e, parkuru yürüyünce sıkılıyor. O yüzden e, işte benim şeye yürüyüşüm de biraz o mantıkla başladı zaten. E, aşağıdan evden buraya yürüyüşüm de o mantıkla başladı. E, ama şimdi toprak ıslak olur filan. Hava soğuk oluyor zaten, sabahın erken saatinde yürümüyorum dikkat ederseniz. Hava soğuk olur. Hastalanırsam şu Covid e, döneminde çok sıkıntılı. Aa, orada bir ışık ve bir bina var ileride. Hmm, orada da evet. Ee, Ömer Hocam söylemişti. İleride gene üniversitenin su deposu mu bir şey var galiba. Ama daha fazla gitmeyeceğim. Daha fazlası başka bir güne kalsın. Bugün böyle kısıtlı bir yürüyüş olsun.
Yürüsek yürürüz oraya. Onda bir şey yok da ee, merakımız giderilmesin ki yine bu yolu e, yürüyelim, yukarıya gidelim. Ha, hava güzel. Bir esinti var ama güzel bir şekilde güneş ısıtıyor. Bakın bu fidanları ektiler. Fidan seferberliğinde. Şu karşıda da çukurlar var ama orada çok fazla görmüyorum. Bunlar tutmuş gibi. Tabii bunları belirli aralıklarla herhalde yol kenarında suluyorlar. Ondan şey yaptı. Öbürküler biraz daha içeride. Bilemiyorum. Suluyorlar mı, sulamıyorlar mı? Bunlar ama tutarsa yol kenarındakiler, şu soldakiler bayağı güzel olur. Evet, bu aşağısı her gün dönüp geldiğimiz kavşak. Her gün şu kavşaktan dönüp yukarıya geliyoruz. Buranın manzarası güzelmiş. Gerçekten. Şu karşı tepeleri merak ediyorum. Oraya esas bir hani çıkabilmeyi yürüyerek değil de arabayla. Yukarıda Hıdırlık diye bir köy var. O köyün arkasında, şey arkasında diyorum, köye giden yol bu tepenin arkasında.
E, muhtemelen o yoldan buralara, merak ettiğim yerlere gidiliyor. <clears throat> Tabii vakit yok şimdi, çocuklarla hafta sonu geçtiği için e, hanımla çocuklar olmadan önce geldiğimizde yeni bir şey yapmıştık, gitmiştik bir arkadaşımızla birlikte, e, arabayla çıkmıştık oralara. Öyle. Evet, böyle yani. E işte bugünlük yürüyüşümüz bu şekilde. Videomuzu bu şekilde sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Koronasız günler diliyorum. Gerçekten çok tatsız. İnsanlar şehirler için belki de kapama gene gelecek. İstanbul için, Ankara için bayağı kötü diyorlar. Hayırlısı diyelim. Sağlıklı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.